Of football experience to savour.
Oh.
Yine Real Madrid geldi abi.
I'm talking about a visit to the Stade Velodrome.
Evet. Ya Real Madrid'in gelmesi önemli değil.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is
Aynı adamın gelmemesi önemli kanki.
Of.
Sen de.
Stuart Rotten on
Ne
Ya
the back of that particular
oldu?
kaymadım işte, kaymadım abi şuna.
challenge. Will the referee let the
Ulan daha dakika bir
Pardon.
matter rest there?
kırmızı kartı yersen başında dur.
Yok yok, git adamın elinden kaldır oğlum, bir
And a yellow card for that, Stuart.
He's going to have to be careful now.
şeyler yap. Öpücük at, bir şey yap.
That was a silly challenge.
Hah. Bırak onu kaleci. Hah. Kalede sen olunca var ya, yemin ediyorum var ya.
E yüreğin ağzına geliyor değil mi? Ama ne pas attım görüyor musun kanki? Ne yapıyorsunuz da siz orada?
Hocam ne yapay la?
Kanada oyna aşağıya bak.
Konate.
Çizgide adam ne yap?
Oğlum.
Real Madrid doing well to regain
Tebrik.
Ya sen niye sürekli adama oynuyorsun?
possession here. And he's through here.
O ne demek lan?
And that is
Offside'miş lan.
Ne oldu lan?
offside.
Oh, Allah'tan offside'miş lan.
Ha, yoksa adam ya şunu şöyle havadan atma kanka ya.
Tamam tamam, yerden atacağım söz.
Close.
Atabilirsin, çizgide adamın var.
Tamam.
Well, you get the feeling so many in attendance here have come just to see this man, Kylian Mbappe.
Well, he's such a natural finisher.
Kylian Mbappe.
He has everything a good goal scorer needs.
Oha lan nasıl kesti onu?
Oh, they could put it away, Stuart.
Yuh. Daha neler lan?
Hayır hayır.
Daha neler lan?
Denied by the keeper. Impressive.
At şunu.
Sen de sen de sen.
Ben dedi de sana attım alam.
Ya sen sürekli sen sürekli bu adamlara niye çalışıyorsun?
Brahim in with a chance. Can they slot it home? And a goal it is.
Kaysana adamın ayağına. Kaysana adamın önüne.
But offside is the verdict.
Offside kanki.
Well, it's a good finish, but just offside.
Sıkmayacaksın onu.
Great decision by the assistant.
Dur şu bir baskıyı kıralım.
Delikanlı gibi sö- yani delikanlı gibi söyle oğlum bak.
Heh.
Prim birim aldıysan eğer beni
Yok
Needed to be more accurate
uğraştırma.
kanki ya, yok ya.
from the keeper.
Amaç şey. Adamların da yüzü gülsün oğlum, ne olacak lan?
And teammates around him.
Adamlar da eğlensin.
Must take the lead here.
Ne oluyor oğlum, o top nasıl bizim kaleye geri geldi lan?
Oh, it was a close run thing, but the goalkeeper just got there first.
Al şunu. Ver çizgiye. Al. Alanı satayım. Alamadım.
Committed challenge. Rodrigo. And return to Vinicius. Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product.
Kendi kendine pas attı adam ya. Şey, oğlum koşsana.
Kanki adam koşmuyor. Adam koşmuyor da sen de pas alacak yere gelmedin be yavrum. Kurban oldu.
Doğru, ben, ben kendime diyorum zaten koşsana diye.
Oh, great vision.
Sen de.
Ha, tamam, ben de bana diyorsun diye kızdım sana.
And a struggle for France to keep the ball.
Aferin. İyi ki kendine dedin.
Offside.
And offside it is.
Offside lan ne? Bırak sen de ya. Ne yapıyorsun orada ya?
But it looked so threatening, but the danger averted.
Çok güzel. Al.
Well, that's a
Başladık gene çok güzellere.
Al.
super ball over the top.
Oğlum ne pas attım kanki.
Could be in.
Gözünü seveyim.
And the keeper to the, in the
Şimdi
Son anda elini sürdü.
opinion of the referee, that is a penalty.
Son anda elini sürdü abi. Penaltı diyor lan.
attığım pas. Gerçek mi?
Oğlum penaltı dedi.
Bakayım. Attığım.
İnşallah sen kullanıyorsundur.
Aha.
Aha. Hadi.
Oho hacı. Sağ mı köşe, hangi hangi köşe? Sağ mı köşe, sol mu?
Fark etmez. Gol, gol olsun. Hangi köşe olursa olsun.
Kanki bak. Sağ üst köşeye bak.
Bir, iki.
Can he make it one nil?
And slotted home.
<laughs> Tam çatala taktım.
Well, his heart might be fluttering, but he
Aynen aynen.
Tam çatala taktım kanki.
didn't show it. A goal.
Down the middle.
Çatala astım ya.
Unfortunately for him, he's got it wrong.
Ne çatala astım ya.
Real Madrid have given it
Oğlum
Ne yapıyorsun lan?
away.
kusura bakma, ben topa kayma hamlesi yapmayı planlarken.
He he tam izahatı geç kanki. Nakarat yapma. Kusura belediye baksın.
Sen de o.
Sen de.
Sen de. Hayır sen de.
The story so far is one of failure in possession.
Hadi be. Gördün değil mi? Sert şuta basıyordum ki müdahale geldi.
Görmez miyim? Sen de.
Attım sana.
Güzel.
O senin kanki artık. Geç geç geç.
Hayır senin.
Ortaya geç. Ortaya geç.
Coman.
Ortaya geç.
Ortadayım, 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 ortadayım.
Al abi.
Crossed in there.
Al abi. Yapıştır ona. Vur ona. Kanki vur ona.
And a good take under duress there.
Kanki niye vurmadın ona?
Ona niye?
Clearly offside.
Ne bileyim oğlum, out verdi. Out mu verdi? Korner mi? Out, offside mi verdi? Ne verdi lan?
Ne verdiyse geçti. Boş ver artık.
Jude Bellingham.
Önemli değil de vursaydın ona keşke ya.
The ball with Luka Modric.
Kaçırma, kaçırma.
Valverde.
O bende, korkma.
Targets available. Cross comes in.
Sendeymiş.
Oh, that's not a good clearance.
Al abi şunu. Al lan.
Çıkar şunu, çıkar şunu. Adam geliyor, sıkıştırıyor seni, taciz ediyor abi.
Kanki bastım bastım da atmadı lan.
Modric.
Tam zamanında saniyelik müdahale etti adam.
Rodrigo. Determined defending. Coman.
Evet, çok güzel. Ortaya geçersen güzel bir orta.
Kroos. The cross is on.
Ya,
Evet, attım kanki. Sen de o. Kanki yazardın onu be.
Not really the ideal clearance.
Yapıştır. Yapıştır acıma.
ya yapıştıramadım, hızlı vuramadım.
Well, the power was there. Not really the placement,
Ne oldu?
Hızlı vurmaya basamadım.
however.
Kimseye
Goal kick.
Elim ayağı yok yok kimseye vurmadı.
değmedim lan o.
Elim ayağım birbirine girdi ya, heyecanlandım.
Lan kankim.
So getting close to the half-time interval, and it's going with home advantage, albeit not by a lot.
İkiyi bulursak çok keyifli olur. En azından beraberlik olmasa bile
Sen de o,
Stuart, what have you made of what
iki olur.
sen de o, sen de o. Bak kale, kale
you've seen so far?
Korkma.
Well, I think they've been the better side in this
tarafındayım, kale tarafındayım bak.
Yok kale male yok abi.
first half. They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield.
Ne kalesi? Oraya atmam çok tehlikeli olur. At. At.
It's been a solid performance so far.
Kanki.
Atamadı niye bu Mbappe salaklandı böyle?
Çok yanlış oldu kanki.
Sen de, sen de, sen de geri oyna.
Verdim. Oyna şuna. Kanki.
Onu niye vermiyor?
A tidy challenge.
Vermiyor, vermiyor.
Vinicius Junior,
Vallahi vermedi.
Uf, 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 uf. Hiç iyi olmadı kanki.
and he's broken free.
Bu hiç iyi olmadı kanki.
Oh, superb save.
Oldu oldu. Kaleci tuttu. Tamam. Tamam,
Allah'tan yakaladı.
Massive credit to the keeper.
profesyonel, sakin sakin.
Well, he's so hard to beat in these situations.
Profesyonel, tamam tamam tamam.
It's brilliant goalkeeping.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Evet. O. Faul yok mu ya?
Hoca hoca kırdı hocaya.
Benim kol bile titredi lan.
Hoca kırdı bacağımı, kolumu, kanadımı ya.
Vallahi benim kol bile titredi ya.
Federico Valverde.
Oğlum bu nasıl geçti?
Bilmiyorum ama sonunu getiremedi.
Tamam. Neyse. Neyse tamam tamam.
And it's gone out of play. Goal kick coming up.
Of.
Kanki uzun at. Uzun at.
Abi uzun ne demek? Yani İbre'yi sonuna kadar.
Ya şey olsun. Ee, ne derler?
Oğlum bu ne lan? Lan sen de.
Bizim sağdan bir top çıksın kanki, o anlamda dedim.
Given away by Real Madrid.
Yapma.
Abi dönsene arkana.
Döndüm kankicim. Dur.
Bence dönemedin ama neyse.
Döndüm de olmadı. Devamı gelmedi.
And the through ball from Modric.
Çok güzel.
But how well he did to react in that manner.
Just one minute of stoppage time, say the officials.
One minute kanki, ilk
Incisive
Allah!
yarıya böyle girmemiz
pass. Well, he couldn't keep
Offside.
lazım.
himself onside.
Offside çok güzel.
Allah'tan Allah'tan kaydım ha.
Well, he just delayed the pass, didn't he?
Çok güzel.
Aban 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 aban.
Abandım kanki.
Kaleye değil oğlum.
Kanki bitsin diye uzun attım da.
Time is up as far as the first half is concerned here
Çalacaktı havada.
Ha tamam.
in Marseille.
Evet güzel kardeşim. Çok güzel oldu.
Well, the verdict on Kylian Mbappe.
Hadi bakalım. Kanki ne yapalım? Hiç ellemeyelim, böyle bizim sahada top kalsın bitsin mi orada?
Devam devam.
Öyle ellemeyelim derken kolları bırakalım.
Yok yok yok. Ellemeyelim de abi yok.
Kolları bırakalım. <laughs> Maçı izleyelim.
So back in business, the ball moving again, and
İş garanti olsun kanki.
Hadi be.
Bize kalmasın.
Real with a bit of work ahead of them.
Kanki e, neyse.
Vinicius.
Abi al onu ya.
Big chance to get them on terms.
Vur.
Sen de vur vur vur
Vur.
Well, it's about
Evet.
vur.
when you can rely on your keeper.
Vurdum kanki. Vallahi vurdum.
Keşke pasa basarak vursaydın.
Yok kanki.
Real Madrid get the
O an,
Daha seri olacaktı.
throw in.
o an artık elimde ne varsa öyle. Sen de o. Attım. Çok güzel. Çok güzel.
Oğlum niye dönmedi? Sen de.
Çok güzel. Ben de.
Wanted to keep it but couldn't.
Neredesin?
Mükemmel mükemmel.
Al kanki. Devam.
Koş.
Kolo Muani.
Kanki oraya atma. Al şunu. Geç güzel orta açarsın ya da şut çek.
Intelligent threaded pass here.
Bir şeyler yap.
Açtı. Vur işte.
Uf, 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 uf,
Uç uç uç.
Got to clatter it away.
uf, uf, uf. Ne oldu lan?
And having already received a yellow card, he's walking a very fine line.
Ne oldu lan? Sana faul yapmışlar. Şimdi sıçtın.
Abi başlarım faulüne, tam çok güzel vuruyordum ya. Faul nereden çıktı ya? Orta aç orta.
Bak şimdi ortaya bak abi bak bak bak.
Kaleye mi attın?
Evet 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 evet. Hadi çocuğum.
Well, the free kick
Sen de değil
Tamam.
needed to be a lot
ben de.
Sen de. Bak sen de işte.
better than that.
Çok güzel.
Straight into the wall.
Sana pas attım da.
Orta.
Griezmann, happy to take on the shot.
Adam yerden bile vuruyor ya.
With ease by the keeper.
Ya ah be.
Well, it wasn't superb distribution by the keeper, that we can say.
Kanki uzat.
Ne ya ne?
The of
Oo gözünü seveyim.
Çaksana.
Griezmann coming to the fore.
Gözünü seveyim. Ana.
Puh!
Out of play in a Real Madrid throw-in coming up.
Gözüne tüküreyim seni. <laughs>
Vinicius Junior. Defenders need to cover. Chance to equalise.
Çok güzel.
Oh, just narrowly off
Çok güzel de demin benim attığım
Mükemmel
target.
orta
mükemmel mükemmel
Well, they
çok pis bir
mükemmel.
broke with such pace and intent.
ortaydı. Kend...
Fantastic move.
Aban aban aban. Ha benmişim.
Sen de yapıştır gitsin kanki.
Just couldn't quite cap it off.
Uzun oyna.
Uzundayım sendeyim. Sendeyim sendeyim. İndir adama doğru indir.
İndiriyorum. Of.
İn, adama doğru indirecektin. Sen de gene.
Perfectly positioned to
Verdim.
Pasla çık.
take it away.
Uf.
The referee's letting it go as
Uzat.
Oğlum.
Kanki nereye?
they keep the ball.
Bir daha.
Well, letting it continue
Ne oldu lan?
Kanki ne yapıyorsun?
to see if in fact there was an advantage, but so
Faul oğlum ben bir şey yapmıyorum.
Ha.
free kick.
<laughs>
Lan dedim ne oluyor? Ha bu aşağıdakini attım.
Ben de ben de iyi yaptın. Ben de aşağıdakini attım.
Aşağı evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi verdim kanki.
Ha yaklaştım.
Rabiot.
Ver, ver geri, uğraşma. Kanat değişelim. Evet sen de.
Todibo.
Evet. Al kanki.
Well, that's common sense refereeing to play advantage.
Of of of.
Geç ortaya.
Girerdin aslında içeri.
Geç ortaya. Şut çekeceksin. Bir daha ver.
Good patient build-up
Bir daha ver.
Çok yanlış yere attın kanki.
as they try to fashion something.
Tamam ver ama da ver.
It was a good-looking sequence, but it comes to an end.
Yanlış yanlış yer olsa da ver.
Ah.
Sen de sen de sen de uyuma.
Can they hit on the break?
Kurtaramıyorum.
Offside.
Nice weight on the pass.
Offside, arkada adam duruyor.
And it's opening up.
Gördün mü ya? Nereden geldi gol
Hayır.
The keeper couldn't stop it.
oldu ya? Hiç alakasız bir şey gol oldu ya.
Real Madrid on terms.
Camavinga'yı alıyorum da görür şimdi.
Vini Junior. At hele kanki.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Çok alakasız bir gol oldu ya.
one one.
Git kanki, içeri git lütfen. Nereye lan?
Sen de o. Sen de o.
Verdim. Sıyrılabilirsen çok güzel olur.
And he takes it away.
Olmadı.
The
Sen de uyuma uyuma.
Sensin kanki o sen.
referee has given the advantage to Real Madrid.
Kırmızı yanıyor tepesinde.
That's a good pass.
Offside.
He's in position.
Değil değil. Değil. Değil de. Orada bir karambol.
Can they forge ahead?
Ne oluyor? O top.
Hayır.
Aha o da beceremedi.
And the flag has gone up just when he looked ready to pounce,
Ne oldu orada?
Hiçbir fikrim offside'mış.
perhaps.
Well, he was just too static in the end, which is a
Dembele'yi de aldım abi.
Aha.
shame because that was a dangerous situation.
Dembele'yi de aldım. Az önce sakatlanmıştı ama.
Orada bir gariplik oldu.
<coughs> Sen de.
Attım sana kanki.
And time for the change now.
Kanada oynadım.
Theo Hernandez.
Aradan.
Kaleye oyna.
Under the full weight of the pressure.
Oyna kaleye.
Can they nudge in front? Oh, yes! It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
Kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Kendi elimizle attırdık golü ya.
What a big moment in the dying embers.
Git kanka.
Will it prove decisive here?
Abi alamıyor. Niye alamıyor bu uşak topu ya?
Ah. Lan oğlum.
Vinicius Junior. Is it going to be? Great challenge. Unable to put the seal on victory.
Vay anasını satayım arkadaş ya.
Well, what a chance, Derek. That was the game right there.
Aban abileri, aban abi bize yakın oynamak yakışmıyor bize.
Evet ya vallahi fuzul yere gol yedik ya.
Ten minutes to go then.
Alabilir misin? Sen de kanki.
Sen de hayır.
Modric unable to hang on to the ball.
Arkadaş kafayı yiyeceğim ya. Ya bak nereye
Offside
Now, will they do it
atıyor.
değil mi o ya?
from here? They got a good
Tamam süper.
Çok güzel. Devam, kalk abi.
palm on it.
Kaleci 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 kaleci.
Played into the centre.
Süper.
Sen de kanki.
Just wanted to get it out of there.
Oğlum adam ne sıkıştırma yaptı gördün değil mi?
Gördüm abi.
Intercepting it intelligently.
Oyna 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 oyna.
Gördüm de.
And that is how to beat your opponent.
Oynadım abi. Sen de.
Five. He's in here.
Ne yaptım lan ben? Süper süper. Baba yaz. Baba yaz. Bir daha yaz.
Must be.
Anasını satarım onu.
Bir daha yaz.
Kaçırır mıyım onu oradan?
Bir daha yaz.
Ha.
Fierce
Aa, gol.
taking everyone by surprise. Yet at the same time, we know just how capable he
Kaçırır mıyım onu oradan?
Turam'ı da aldım.
is.
Hadi bakalım selamun aleyküm gel.
A special moment.
Kanki.
Sen de.
Hadi.
Sen de. Hadi be.
Hadi.
Sen de kankim.
And snuffing out the danger.
Geç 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 geç
Nice looking
Evet, çok
geç geç geç
pass.
güzel.
geç. Çok güzel.
Ortaya git.
The emphasis very much on attack.
Ortaya git. Ortaya git. Attım. Kanki yaz onu.
Mbappe into the middle.
Kanki yaz onu.
Uf.
Still alive.
Kanki o nasıl gol olmaz kanki?
Topu karşıla, topu karşıla.
And problem solved for now.
Kanki o nasıl gol olmaz?
What was the chance they could get caught out on the break here?
Kalecinin dizine değdi, gördün mü?
Ya abi nasıl?
Well, they promised much on the break, but ultimately delivered little.
Uf, yıktı hoca, yıktı ya.
Hoca faul ya.
Uzan. Ver kanada.
A message delivered from the referee to the fourth official.
Çok güzel. Kanki gel.
Three minutes on the board. Well, possibilities in the centre.
Kanki gel.
Can he put them in front?
Yap. Kanki ne yapıyorsun kanki?
In there for the goalkeeper.
<laughs> Abi ben arkaya gittiydim ya.
Kanki gözünün yağını yiyeyim.
Benim kafa arkadaydı biliyor musun?
Really good challenge.
Al şunu.
Thuram.
Allah'ın kitabını seviyorsan.
Now with Mbappe.
Yine geri geldi.
Must take the lead here.
Hop. Offside.
Ana!
And that is going to be all
Offside.
Ne oldu?
for this game.
Offside.
Well, we were treated to
Kanki ne olacak? Offside
Yapma
goals,
maçı bitirdi.
abi yapma ya.
but no winners in the end. Stuart, what did you make of it?
Orada sen niye gitmedin kurban olduğum?
Well, Derek, it was certainly entertaining.
Abi hiç oraya
Both sides had periods of
Fuzuli yere maç iki iki bitti ya.
geldiğini fark etmedim ya.
the game where they were dominant, but overall, I think a draw is just about the right
Neyse. Güzel oldu kanki, güzel, hadi.
Evet evet güzel oldu.
result.
Evet dostlar, çekişmeli bir maç oldu.
Heyecanlı oldu.
Heyecanlı bir maç oldu.
Well, just the sort of
Terledim lan.
Ee, berabere bitti ama olsun.
performance they were looking for from the talented Kylian Mbappe.
Yenilmedik.
Evet arkadaşlar yenilmedik.
Yeah, he looked very composed, particularly from twelve yards out.
Öğreniyoruz, yavaş yavaş öğreniyoruz diye düşünüyorum.
It was a well-taken penalty, and it proved key to them getting the result today.
Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi her zaman bekliyoruz. Takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.